Tarımsal faaliyette bulunan üreticilerimiz zor durumda. Her geçen günde üretim yapmaları zorlaşıyor. Biz de elimizden geldiği kadar çorbada tuzumuz bulunsun diye başkanımın önderliğinde ve yönlendirmesinde sizlere ufak da olsa bir destek gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Biz her zaman çiftçimizin, üreticimizin yanındayız. Yanında olmaya da devam edeceğiz.
Kadın Tarım Çiftçi Girişimcisi bize verilen buğdaylardan çok memnunuz. Devamını dileriz. Belediyemize, ziraat müdürümüze, belediye başkanımıza ve emeği geçen tarımdaki bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun.